Şimdiye kadar İngilizce'deki N L P problemlerini çözmek için Transformer kütüphanesini kullandık. Peki Yunanca gibi dillerde yazılmış metinleri analiz etmek için ne yapacağız? Hocam Hugging Face Hub'a giderim, ön eğitimli bir model alırım ve bu modeli kendi problemim için fine tune ederim diyebilirsiniz. Fakat ön eğitimli modeller genellikle İngilizce, Almanca veya Rusça gibi dillerde eğitildi. Dolayısıyla bu ön eğitimli modellerle probleminizi çözemeyebilirsiniz. Diğer bir zorluk ise tek dilde eğitilmiş bir modeli üretim ortamına aktardınız diyelim. Siz bu modeli tek bir dilde eğittiğiniz ama modeliniz başka bir dille karşılaştığında performansı çalışmayabilir. Çünkü siz modelinizi örneğin Almanca'da eğittiniz ama model Türkçe dilinde yazılmış bir metinle karşılaştı. O zaman ne olacak? İşte bu gibi problemleri çözmek için çok dilli transformers'ları kullanabilirsiniz. BERT gibi bu modeller maskelenmiş dil modellemeyi kullanır. Hocam nedir bu maskelenmiş dil modelleme derseniz, bu yaklaşımda metindeki belirli kelimeler maskelenir ve modelden bu maskelenmiş kelimelerin tahmin edilmesi istenir. Dikkat edin, bu teknikte denetimli öğrenmedeki gibi etiketler kullanılmaz. Metinden kelimeler rastgele maskelenir ve modelden bu kelimeleri tahmin etmesi istenir. İşte çok dilli transformer modeller bu teknikle eğitilir. Bu modeller yüzden fazla dildeki metinlerle eğitilebilir. Harika değil mi? Çok dilli modeller dilden bağımsız olarak eğitildiği için bu modeller herhangi bir dil için de kullanılabilir. Bu modelleri bir konuşmacının konuşma esnasında iki veya ikiden fazla dille konuşması olarak düşünebilirsiniz. Kanada Başkanı'nın bir basın toplantısını görmüştüm. İngilizce sorulara İngilizce, Fransızca sorulara Fransızca cevap veriyordu. İşte çok dilli modeller de bu şekilde birden fazla dil için kullanılabilir. Bu bölümde X L M Roberta ismindeki transform modelini kullanacağız. Ve bu modeli isimlendirilmiş varlık tanıma N L P görevi için kullanacağız. N E R analizi aslında bir token sınıflandırma görevidir. Bu analizde her bir token sınıflandırılır. Hatırlarsanız metin sınıflandırmada metinler pozitif veya negatif olarak sınıflandırılırdı. Token sınıflandırmada ise token token sınıflandırma yapılır. Örneğin metindeki bir isim person olarak, bir şirketin ismi organizasyon olarak ya da bir yer ismi yer olarak etiketlenir. Bu N L P görevi metin sınıflandırmadan daha zor bir görevdir. Bu tekniğin arama motorları, finansal analiz, sosyal medya analizi, biyomedikal araştırmalar ve hukuk gibi birçok alanda kullanımı vardır. Örneğin bir haber makalesindeki kişi isimleri, şirket adları veya coğrafi konumlar gibi önemli bilgileri çıkarmak için N E R analizini kullanabilirsiniz. Sosyal medya platformlarında N E R analizini kullanıcıların ve markaların adlarını, konumlarını veya diğer önemli varlıkları belirlemek için kullanabilirsiniz. Biyomedikal araştırmalarda N E R analizini genlerin ve proteinlerin isimlerini, hastalıkları ve ilaçları tanımak için kullanabilirsiniz. Kısaca N E R analizinin geniş bir kullanım alanı vardır. Tamam, N E R analizi nedir ve kullanım alanları nelerdir gördük. Bu bölümde örneğin İsviçre'deki bir müşteri için N E R analizi yapmak istediğimizi düşünelim. Hocam neden İsviçre'yi seçtin derseniz, çünkü burada Almanca, Fransızca, İngilizce ve İtalyanca gibi birden fazla dil konuşuluyor. Bu projede amacımız Almanca dilinde bir transformer modeli eğitmek, sonra bu modeli diğer diller için de kullanmak. Bu derste göstereceğim yaklaşım dilden bağımsız olacak. Yani herhangi bir dilde modelinizi eğittikten sonra bu modeli N E R analizi yapmak için başka bir dil için de kullanabileceksiniz. Süper değil mi? Artık dil bariyerleri kalkıyor. Hadi adım adım bu projede yapacaklarımıza bakalım. İlk olarak veri setimizi yükleyeceğiz. Veri setimiz çok dilli modelleri değerlendirmek için sık sık kullanılan, kısaca Extreme denen veri seti. Bu veri seti çeşitli N L P görevler için birçok dilde metin içerir. N E R analizi için bu veri seti içindeki Almanca, Fransızca, İtalyanca ve İngilizce metinleri içeren alt veri setlerini kullanacağız. Bildiğiniz gibi dil modelleri metinlerden anlamaz. Bu metinleri modellerin anlaması için sayısal temsillere çevirmemiz gerekir. İşte veri setimizi yükledikten sonra Tokenizer sınıfıyla veri ön işlemi yapacağız. Ardından N E R analizi için Roberta mimarisine dayanan Transformer modelini ayarlayacağız. Roberta, Facebook tarafından geliştirilen ve BERT mimarisine dayanan bir modeldir. İşte N E R analizi için X L M Roberta dil modelini kullanacağız. Bu modeli kendi projemiz için fine tune edeceğiz. Modelimizi Almanca veri setine eğiteceğiz. Sonra bu modeli Fransızca, İtalyanca, İngilizce gibi diller için kullanacağız. Böylece modelimizin performansını değerlendireceğiz. Harika bir proje bizi bekliyor. Hazırsanız veri setini yüklemekle başlayalım.